Her insan ağzıyla konuşur ama konuşabilmeyi sağlayan asıl organ beynimizdir. Beyinde oluşan düşünceler dilimize ve dudaklarımıza aktarılır. Hayvanlar bu yeteneğe sahip olmadıkları için insanlar gibi konuşamazlar. Papağan, muhabbet kuşu ve benzeri kuşların yaptıkları şey aslında konuşma değil, mükemmel bir ses tınısı, ezberi ve tekrarıdır. Kuşlar aslında sadece duydukları sesleri ezberler ve taklit ederler. Kuşların ses organları memeli hayvanlardan farklı olarak gırtlakta değil, göğüs kafeslerinin dibinde, karın boşluğunun derinliklerindedir. Ses organlarının bu yeri dolayısıyla tavuk, ördek gibi bazı kuşgiller kafaları kesildikten sonra da ötmeye devam edebilirler. Kuşların doğasında ses taklit yeteneği vardır. Doğayla iç içe yaşarken diğer kuşların seslerini taklit ederek bir çeşit iletişim sağlarlar. Sadece papağan ve muhabbet kuşları değil, üzerinde uğraşıldığında kargalar, kuzgunlar, saksağanlar ve sığırcıklar da konuşabilirler. Hatta birkaç kelime söyleyebilen serçe ve kanaryalar bile kayıtlara geçmiştir. Muhabbet kuşu gibi bazı türlerin konuşmaları ıslığa benzer olduğu için fark edilmeyebilir. Bununla beraber gri papağan, Amazon papağanı, ara ve kakadu gibi türler net ve anlaşılır şekilde konuşabilirler. Kuşların konuşma yeteneğini eğitim, genetik ve geçmiş deneyimler etkileyebilmektedir.